Dostlar herkese selamlar. Malumunuz yaz ayı geldi. Herkes klimalara yüklendi. Klima olmazsa olmazımız bu sıcak yaz günlerinde. Biz bu videomuzda Beko klimanın nasıl çalıştığını tanıtımını yapacağız. Gördüğünüz klimamız Beko markasına ait bir klima. on iki binlik bir klima. A artı artı inverter bir klima. Ne özellikleri var? Klimamızı çalıştırdık. Hızlı moda aldığımızda kıymetli arkadaşlar, klima odayı, bulunan mekanı bir an önce soğutmak için atağa geçiyor ve gördüğünüz sesi duyduğunuz üzere kendini daha e, etkin şekilde kullanıyor ve gücü olabildiğince fazla veriyor. Daha sonra bu hızlı moddan çıkıyoruz. Uyku modu var. bir saat, iki saat, üç saat, dört saat, beş saat, altı, yedi, yedi saate kadar gidiyor. yedi saat çalışsın sonra kapansın ya da bir saat çalışsın kapansın. E, bu genellikle gecelere kullanılıyor. Başka ne var? Isıtma özelliği var. Uyku modu dedik. Dikey şu kapaklar hareket edip edilip edilmemesini soruyor. Onda da şu dikeyden ayarlıyoruz kıymetli arkadaşlar. Mod dediği nedir mod? Bakalım. Burada çeşitli ayarlamaları yapıyoruz kıymetli arkadaşlar. Tekrar şunu getirelim soğutmaya. Ee, bu şekilde klimamızı kullanıyoruz. Şu pervanelerin yavaş ve çok çalışmasıyla alakalı şu gördüğünüz, bu en alt en az modda çalışıyor. Şu orta, şu en yüksek modda. Şunu da e, kaç derecede çalıştırmak istiyorsak bunları buradan ayarlıyoruz kıymetli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.